Bu videonun adı at kafası tanıtım.
Sizin karton var mıydı sana bir yerde be?
Günlerdir bütün videoları yapmaya çalışmış ve elinden geleni yaptı ve başardı. İsterseniz üç bölümden birini gösterebilirim.
Basit bir oyun ne kadar ölümcül olabilir? Alkol ve uyuşturucunun gırla aktığı bir yıl sonu partisinde.
Bak burası. Yeteneksizsiniz yarışmasına katılmak.
Buyur kardeşim, hoş geldin. Ne yapacaksın bize bugün?
Ho- Osuruk savaşı yapıyoruz.
At kafası hava yolları iyi yolculuklar diler.
Hadi ya.
Ben bunu süs olsun diye mi taktım?
Ve
Anne bitti. Al bunu da.
ve makinede kafası yok.
Abim telefonu vermiyor.
Şimdi makineye girmeden önce Orçun'a bir tane çarpım tablosu soracağım.
Baba.
Üç kere beş.
Abi babam telefonu istiyor.
Ömer bu.
Geçileri mi?
Oğlum ben şunu döküp geleyim.
Geçileri pire mi yedirdin sen?
Kutu hakkında da burada.
Abi döküyorum.
Yani bir buçuk aboneye ulaşmış oldum. Teşekkürler at kafası.